Moderatör Gece devam ediyor. Ayaklarınız sizi sağlığa götürür mü? En etkili tedavi yöntemlerinden biri olan refleksoloji ile bu sorunun cevabını bulmak mümkün. Peki ama refleksoloji nedir? Ne işe yarar? Kimler uygulayabilir? Bu ve benzeri tüm soruların cevaplarını ünlü refleksolog Halil Tabur'dan alacağız. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Öncelikle tanımıyla başlayalım isterim. Refleksoloji nedir?
Refleksoloji eldeki, ayaktaki sinir uçlarına yapılan bir uygulama. Bu uygulama manuel yapılıyor. Yani herhangi bir cihaz, materyal gerektirmeden yapılıyor. El ve ayaklarımızda sinir uçları ve kılcal damar sistemleri var.
Ve sadece ayaklar değil.
Hayır, sadece ayaklar değil. Ellere de yapılıyor. Biz bunların hepsini genel anlamda çevresel sinir sistemi adı altında toparlıyoruz. Çevresel sinir sistemi bizim sinir sistemimizin avuç içlerinde ve ayak tabanlarında, göz bebekleri ve kulak memelerinde odaklaşan son bulan sinir uçları diyebiliriz. Kulaklardaki yapılan çalışmaya akupunktur deniliyor. El ve ayaklardaki yapılan çalışmaya da refleksoloji deniliyor. Yani aslında akupunktur ve refleksoloji kardeş. Zaten doğma ve gelişme dönemleri de geleneksel Çin tıbbı olma itibariyle aynı bölgeye ve aynı tarihe dayanıyor.
İlaç tedavisi söz konusu değil.
Değil tabii ki, ilaç tedavisiyle alakalı değil. Refleksoloji bugün Dünya Sağlık Örgütü'nün 1977'den beri tanımladığı tamamlayıcı tıp konseptinde bir çalışma. Sağlık Bakanlığı geçtiğimiz Mart ayında tamamlayıcı tedavi sınıflamasını aldığı bir çalışma. Dünyada yaklaşık 12 bin yıldır uygulanan bir çalışma.
Köklü de bir geçmişi var.
Evet tabii, ben çok basit bir şekilde bir örnek vererek açıklıyorum. 12 bin yıllık bir çalışma günümüze kadar gelebildiyse mutlaka faydalıdır. Yani bu çok net bir örnek zannediyorum.
Evet, şimdi faydalarından söz edelim. Hastalıkları teşhis edebiliyor mu bu yöntem?
Belli ölçüde ve kısmen.
Hı hı. Peki tedavisi nasıl oluyor?
Belli ölçüde ve kısmen. Şimdi refleksoloji destek tedavisi öncelikle nörolojik rahatsızlıklarla ilgili çalışma yapıyor. Yani bunlar arasında migrenden tutun bel boyun fıtığına, panik atağa, depresyona, yani bunlar ciddi anlamda hormonal sorunlar da olabiliyor. Oldukça geniş bir sahada kullanılıyor. Bu rahatsızlıkların kimisinde tedaviyi bizzat yaparken kimisinde ise tedavinin destekleyicisi oluyor. Yani ana tedavi olmuyor, yan tedavi oluyor. Bunu çok önemli biçimde belirtmemiz gerekiyor.
Peki hastalığa göre de tedavi süresi ve teknikleri?
Teknikleri farklı. Tabii ki. Mesela bir bel boyun fıtığıyla yapılan çalışma 10 seansla 40 seans arasında sürerken bizim ağırlıklı çalışma sahamız engelli gruplar. Bunlar spastik çocuklar, gelişim geriliği ve otistik çocuklar. Bunlarla ilgili yapılan çalışma 6 aydan 2 sene, 3 sene uzayabiliyor. Yani süreyen bir çalışma. Nasıl ki engel gruplarında özel eğitim ve fizyoterapi ve nörolojik takip mutlak zaruri ve zorunlu bir şeyse, bir protokolse, refleksoloji de engellilerde aynen bu şekilde 6 aydan birkaç sene uzanan bir çizgide bir tedavi protokolü sunuyor.
Şimdi az önce tekniklerinden bahsettiniz. Nedir teknikleri?
Evet.
Şimdi refleksoloji teknikleri aslında tamamen yapılan amaca göre, yani hastanın yaşına ve hastalığına göre değişmekte. Yani spastik engelli çocuklarla yapılan bir çalışmayla bir bel fıtığıyla ilgili bir vakaya uygulanan teknik aynı değil. Tamamen farklı. Yani bir formülasyon var. Yani hastalığa göre ya da rahatsızlığa göre diyelim. Nasıl akupunkturda farklı farklı noktaları doktor uyarıyor. Aynen refleksoloji uzmanı da hastalığa göre, probleme göre, yaşa göre, hastalığın niceliğine ve niteliğine göre farklı farklı noktaları uyarmakta. Tabi uyarı neyi sağlıyor? Onu arz edeyim isterseniz. Aslında temelde refleksoloji vücutta iki tane temel sistemi düzenliyor. Bunlar vücuttaki dolaşım sistemi ve sinir sistemi. Yani sinir sisteminin farklı sebeplerden dolayı bloke olan çalışma düzeni bozulan kısımlarının tekrar düzenli çalışmasını sağlıyor. Yani vücudun kendi kendini tedavi etmesi aslında refleksoloji. Yani beyne görevi hatırlatma. Çünkü vücutta bir eczane var ve bu eczanenin kullanıcısı ya da eczacısı diyelim beyin. Biz beyne adeta görevini hatırlatarak ilgili problemli olan sinir bölgesine doğru bir iletken ya da doğru bir ileti vermesini sağlıyoruz. Yani vücudun kendi kendini tedavi etmesi de aslında refleksoloji.
Öyleyse şimdi sinir noktalarına belirli tekniklerle baskı uyguluyorsunuz.
Evet, evet. Bu aslında nedir? Arz edeyim. Bu aslında bir tür elektrostatik atılımdır. Yani akupunktur uzmanı bunu lazerle, doku altına inen lazer frekansıyla ya da kurşun ya da kurşun uçlu iğneyle yaparken refleksoloji uzmanı tamamen transdermal teknikle yapar. Yani deriden deriye baskı ve ovma hareketleri. Bu baskı ve ovma hareketleri aslında statik bir elektriğin dinamik boyuta aktarılmasıdır. Ve bu ileti bizim sinir sistemimizde, yani medulla spinalis dediğimiz omurumuzdan beynimize kadar giden bir ileti zinciri başlatır ve organın beyindeki ilgili noktasını uyarır. O da bizim otonom sinir sistemimizi çalıştırır. Kısaca elden ayaktan verilen uyarılar önce beyine gider, beyinden tekrar otonom sinir sistemi yoluyla dağılır. Bu da vücudun kendi dengesini kurmasıdır. Yani biz buna homeostasis diyoruz. Yani homeostasis denge mekanizmasıdır. Ve bu denge mekanizması bozulunca, ki bunlar ağırlıklı olarak sinir sisteminin düzenli çalışmasının sekteye uğraması ve dolaşımın bozulmasıyla oluyor. İşte biz bu iki sistemi, bu iki ana arteri tekrar düzenli çalışmaya zorluyoruz. Teşvik ediyoruz ve bu iki ana sistem düzenli çalışınca vücutta kendini tedavi eder konuma geliyor. Yani problemlerini kendisi geçirir hale geliyor.
Peki öyleyse şimdi eldeki farklı farklı sinir noktaları var.
Evet, elde ve ayakta 7000'in üzerinde bilinen sinir ucu var. Ve bunlar bizim dermatom doku, yani deri dokumuzun farklı katmanlarında.
Ve bunlar ısıya ve basınca duyarlı. Bu ısıya ve basınca duyarlı sinir uçları refleksoloji uzmanının o tabii
Her nokta farklı bir yeri uyarıyor değil mi?
tabii ki, tabii ki. Mesela işte şurada midemiz. Şimdi burada tabii ki bizim bildiğimiz anlamda mide değil. Buradaki mide ya da buradaki bağırsak aslında bizim beyindeki mide ve bağırsağımızın uzantısı. Dolayısıyla buradaki mideye uyarı verdiğinizde siz direkt midenizi uyarmıyorsunuz. Beyindeki midenizi uyarıyorsunuz. Beyindeki mide sizin normal midenizi uyarıyor. Dolayısıyla elden ayaktan yapılan her uyarı beyinde organların kontrol edildiği o ilgili korteksi uyarıyor, kan pompalıyor. Daha çok kan pompalanınca orası besleniyor. Kısaca vücut kendi kendini yeniliyor. Beyin kendi kendini tekrar o düzenli çalışma temposu içerisine sokuyor. Dolayısıyla da nörolojik rahatsızlıkların önemli bir kısmının tedavisine bizzat refleksoloji müdahil olabiliyor. Bir kısmının ise tedavisinin desteklenmesi amacıyla çalışma yapıyor. Migren çok çok ciddi anlamda bir kitleyi ilgilendiren bir husus. Migrende çok iddialı. Bel boyun fıtığına çok çok iddialı. Onun dışında özellikle bizim ilgi sahamız, çalışma sahamız engel grupları. Yani bugün artık spastik engelli çocuklar önemli bir kısmı, çok büyük bir kısmı refleksolojiyi artık tanıyor, biliyor ve birçok uzman, birçok nörolog, doktor refleksolojiyi de fizyoterapinin yanında fizyoterapi çalışmasını destekleyecek bir ek tedavi olarak söyleyebiliyor. Otistik çocuklar için aynı şeyi söyleyebiliriz. Gelişim geriliği olan çocuklar için aynı şeyi söyleyebiliriz.
Peki nasıl sonuçlar alınıyor?
Yani sonuçlar güzel. Bu sadece tabii ki bize ait bir başarı değil. Bu başarı aslında geçmişten günümüze zaten bizim alışık olduğumuz ve insanlara anlatmaya çalıştığımız bir başarı. Refleksoloji yani fizyolojiye dayalı bir çalışma olduğu için çok rahatlıkla ehil bir insan, iyi bir uzman, lisans mezunu bir refleksoloji uzmanı kesinlikle ve kesinlikle iyi sonuçlar alabiliyor. Tabii ki bu sonuçları bir çerçeve içerisinde değerlendirirsek, yani bu tedavi protokolünün tek bir parçası değil. Yani özellikle engel gruplarında tepede bir nöroloğun olması, onun dışında bir fizyoterapistin olması ya da çocuk farklı bir takım zihinsel sorunlar yaşıyorsa özel eğitim alması da gerekli. İşte biz refleksolojiyi bu tedavi ve eğitim protokolünün bir parçası olarak görüyoruz. Başlı başına, tek başına bir tedavi protokolü olarak görmüyoruz. Bu çok çok önemli.
Mesela şimdi otizm hastasında az önce bahsettiğiniz gibi diğer tedaviler devam ediyor.
Evet. Tabii ki.
Tamamlayıcı olarak siz de devreye giriyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Sizin katkınız ne oluyor? Nasıl bir gelişim gösteriyor otizm hastası?
Bizim katkımız ne oluyor? Çok basit bir şekilde anlatayım. Yani otizm biliyorsunuz nörolojik bir rahatsızlık ve beyinde belli bölgelerin işlevsel olarak farklı çalışması, yanlış bir takım ürünler, yanlış bir takım veriler çıkarmasıyla açıklanıyor. Çok farklı teoriler var. Refleksoloji elden ve ayaktan yaptığı, verdiği uyarılarla beyindeki o zayıf kalan bölgeleri uyarıyor. Yani diyelim ki otistik çocuklarda hipotalamus çok geridir, geri kalmış bir bölgedir. Hipotalamusu uyarıyorsunuz, hipotalamusu besliyorsunuz. Hipotalamus geliştikçe ya da oksipital bölgemiz geliştikçe Otistik çocukların beden dillerini kullanması ya da beden dilini kullanan diğer insanların o dili anlamasını sağlıyor. Yani biz otizmde şu kadar bir kalın duvar varsa refleksolojiyle bu duvarı inceltiyoruz. Yani tabii ki biz yaptığımız çalışmayla çocuk otizmden çıktı, kurtuldu, hiçbir şey kaldı demiyoruz.
Değil tabii ki.
Ama engelli aileleri şunu çok iyi bilir. Bir otistik çocukta ya da bir spastik çocukta elde edilecek en ufak bir gelişme çok çok önemlidir ve aileleri çok çok mutlu eder.
Çok doğru.
İşte refleksoloji küçük değil, gerçekten çok çok önemli katkılar sağlamakta bugün.
Peki nörolojik felçli hastalara da yararı var değil mi?
Evet. Evet, evet var. Zaten hani biz daha önce çıktığımız, konuk olduğumuz programlarda da bu konuda açıklamalar yapmıştık. Mesela yine refleksoloji tedavisinden birçok ünlü sima, bürokratlar, sanatçılar halkımızın yanı sıra istifade etti. Mesela daha önce de söylemiştik, İbrahim Tatlıses, Sayın İbrahim Tatlıses 8 ay kadar refleksoloji tedavisi gördü uzmanlarımızdan. Tabii ki burada da yani refleksolojinin kamuoyu tarafından tanınması, bilinirliğin artması, özellikle sağlık camiasında çalışan uzmanların kabul etmesi, yayınların artması. Son 2 yılda bizden workshop olan, yani tez danışmanlığı alan hemşirelerin sayısı 20'nin üzerinde. Bunun anlamı şu: son yıllarda özellikle bilim adamları, Türkiye'deki bilim adamları refleksolojiyi doktora tezlerinde araştırma konusu ediyorlar. Bu zaten yurt dışında çok bilinir bir şeydi. 2000'e yakın literatür çalışması var refleksoloji ile ilgili. Bunların birçoğunu doktorlar, hemşireler yapmışlar. Türkiye'de de son yıllarda bu konuda bir artış söz konusu. Bu en azından bilim çevreleri, tıp çevreleri açısından refleksolojinin kabul edilme aşamasında önemli sorunları aştığını gösteriyor bize.
Peki süremiz bitti. Son bir soru daha sormak istiyorum.
Evet.
Herkese uygulanabiliyor mu refleksoloji?
Tabii ki herkese uygulanamaz. Yani uygulanamayacak bir takım şeyler var, problemli kişiler var. Hamileliğin belli bir döneminde, çünkü özellikle 4-5 aylık oluncaya kadarki dönemde o hormonal yapı bozulmaması için şeker hastalarının dikkatli uygulanması lazım. Epileptik vakalarda dikkatli uygulanması lazım. Ama genel olarak refleksoloji ehil bir insanın, ehil bir elin yapması lazım. Çünkü sağlıkla ilgili uygulanan her bir çalışma yani bir taraftan şifa vesilesi olurken bir taraftan da sıkıntılara sebebiyet verebilir. O yüzden tabii ki halkımızın bu konuda bilinçli olmasını biz tavsiye ediyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, devam ediyoruz. Hatay son günlerde yasa dışı eylemlerle gündemde. Gezi eylemleri sırasında yaşanan ölümleri bahane eden marjinal gruplar halkı ve esnafı mağdur ediyor. 24'e konuşan Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş olayların yalnızca bir mahallede cereyan ettiğini söyledi. Şehrin bütünlüğünün yangın yeri gibi gösterilmesinden rahatsız olduklarını belirtti.
Reyhanlı ve daha sonra Antakya'da 3 tane gencimizi kaybettik. Bunlar tabii ki Antakya halkını, Hatay halkını üzmekte.
Antakya.